Yeni gün yeni şans. İnternet Cafe Simulator. Devam ediyoruz. Hareket bulanını kapattım. Oyun daha bir netleşti bu arada sevgili dostlar. Kapımızı kapatalım. Ee, aç kapıyı. Şimdi in aşağıya. Hareket bulanını kapatınca daha bir güzel oldu oyun. Ee, dilenciye parasını verelim. bin beş yüz dolar bir şeyler istiyor. Dilenci neredesin? Görünürde var mısın? Bu tarafta yok. İkinci elciye bir bakalım neler var. Hah, dilencimiz burada. Gel bakalım. Al abi bin beş yüz. Bu ne? Oo! İnternet kafeyi patlattı herif. Adamım sen ne yaptın ya? Bizim ev de oradaydı. Bir gidelim bakalım şu internet kafeye. Açıl bakayım. Haydi. Eyvallah, hoş geldin. Öldü geberdi. Neden böyle bir şey yaptık ki abi? Ulan dilenci var ya. Başkasının ekmeğini niye oynuyorsun? Dilenci gidip öldüreyim seni. Vurabiliyor muyuz dilenciye? Vurayım kafasına tokmakla. Vuramıyorum. Yok, polis şunu yakala. İnternet kafeyi patlattı. Şimdi Bitcoin piyasasına bir bakalım. Abi bunları çöpe atabiliyor muyuz ya? Çöp var mı? Burada çöp var. Ya iktirmesene arkadaşım. Tamam, bu burada kalsın. Anda atabiliyoruz. Bunu da elimize alalım da. Kafemize koku sıkalım girer girmez. Var mı sosisli bir şeyler? on iki dolar mı? Abi sen bayağı hijyeniksin bu arada.
Oğlum bu nasıl bir tip ya böyle? Böyle bir tip var abi. Sürmesi var. Saçları kız gibi. Sakalları var. Göbeği var. Allah'ım yarabbim, bu nasıl bir tip? Yalnız çok hijyeniyiz. Şeyimizi önce bir X'e basalım. Şurada yüz otuz, yüz yirmi üç varmış. altmış dokuz müşteri keyifli bir sohbet karşılığında ve ek süre isteyebilir. Hmm. Öncelikle şu job'u yapmam lazım. Kokumuz, kokumuzu sıkalım. Oyunu kaydedip tekrar internet kafeye git. Sürprizi gör. Yapacak bir şey yok şu anda onun için. Ona vakit ayıramam. Tamamdır. Şimdi ee, önce kafe softumuz falan açık. Bilgisayarımız açık. Her şeyimiz açık. W W'ye basalım bir. beş bin dört yüz dolarımız var. Geri dön. Bitcoin piyasasına bir gelelim. Dur, faturalarımızı ödeyelim. Tamam. Ondan sonra maillerimiz gelmiş. Maillerimizi bir çat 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 kapatalım. Okuduk onları. Kriptomuza bakalım. Piyasa. Bitcoin düşmüş. Bitcoin'i satmakla iyi ettik. Biz ne aldık? Portföyde neyimiz var bizim? Doge'miz var. dört bin dolarlık almıştık. E, dört bin dolarlık diyorum. dört bin adet almıştık Doge ve Stellar almışız. Stellar yüzde bir yükselmiş. Do- Doge olduğu yerde kalmış. Şimdi ben şuna dört bin desem bin üç yüz otuz yedi. Bu zaten şey ya, aldığım rakamı hatırlamıyorum. Bu arada işlem geçmişini de gösterse çok iyi olurmuş ya. Tamam, burada çok daha fazla bir karımız yok. Ethereum ne olmuş abi? Ethereum hala düşüyor. Vay arkadaş, bin yedi yüzden aldık bir de. Terste kaldık Ethereum'da. Tamam, şeyimiz ne kadar var? sıfır nokta sıfır üç var. Sen gel abi geri. beş bin dolarımız var. Dur şimdi gelme geriye. Exchange. E, Doge, Stellar. Stellar'ı satalım abi. yüzde bir yüzde birdir. Stellar. Tamam, yedi bin dolarımız oldu. yüzde bir şey için. E, nedir onun adı? Kafeli üst kat mıdır? Üst kat mıdır? Nedir? O işleri halledeceğiz şimdi. Şunu bir gelelim. Basalım. Ondan sonra My Cafe'mize gelelim. E, tabii şey oldu bu. Parfümü bir elimden bırakıvereyim şuraya. Bir kafemizi açalım. Yükselt. Merdiven. Aldık abi merdiven. Üst kat iki bin dört yüz. Aldık abi üst kat üç bin. Ha, dur elimizdeki kriptoları bir satalım abi. Elimizdeki kriptoları bir satalım.
Bitcoin'leri yani. Portföy. Hepsini sat. dört bin iki yüz dolar. Güzeldir. Devam etsin abi. Kafemizi geri açalım. Yükselt. Üst kat aldık. Tertemiz. Burada da artık başka bir şey kalmadı, öyle değil mi? Duvar tavan boyası dışında. Şunu kapat. Kafeyi açmadan önce bir etrafa bir bakınayım. Zaten kriptodan şu anda para kazanıyoruz. Ee, paramız yüz şey paramız diyorum. Fiziksel şeyimiz yüz yirmi üç. Ha, bunlar şey oldu değil mi? Böyle düştü şimdi. Üst kata buradan geçiyoruz. Buradan aradan da geçiş var. Kapıyı kapatalım. Bunları şimdi alalım abi. Bunları alalım. Gelelim. Şurada merdiven altına. Buraya eğilip biraz daha gidebiliyor muyum içeriye? Şuraya pat pat gidelim. Buna buradan çift tıklasam olmuyor. E bunlar çalışmıyor. Neden çalışmıyorlar? Daha önce böyle alıp koyduğumuz zaman çalışıyorlardı. Madenci kodunuzu giriniz. Kodum neydi ki benim madenci kodum? Buradan miner'ı bir açalım. Ee, sekiz T otuz doksan sekiz T otuz doksan sekiz T otuz doksan almasaydık onu ki. Yanda yanda ne yapıyorlar ya? Değişik değişik. sekiz T otuz doksan değil O. Büyük O. T'yi ufak yazdık galiba. Hepsi çalışmaya baş... Ya alma şunu, gözünü seveyim.
Tamamdır. Madencilerimiz çalışıyor. Bak. Eyvahlar olsun. Şimdi şurada bir hoparlörümüz var. Şuraya bir ışık atalım abi. Tamam. Buradaki ışığımız yere düşmüş. Sebebini anlamadım bir şekilde. Ee, şuraya şuraya bir ışık atalım. Hatta bir tık yukarı atalım bunu. Bu ışığa burada gerek yok şu anda. Şurada bir ışığımız var. Orada bir ışığımız var. Buradan çıkarken bir ışık. Oo, üst kat. Oh yeah. Güzel. Güzel. Üst katımız hayırlara vesile olsun. Şuraya bir tane atayım bundan. Buraya da koyacağım daha sonra. Biraz para kazanmamız lazım abi üst katı doldurmak için. Üst katı çok beğendim. Şimdi kafemizi açalım abi. Ee, kafe puanımız iki sekiz. Aç abi kafeyi. Saat on buçukta da kafe açtık yani. Saat on buçukta da kafe açılır mı abi? Bu açık. Spotify'ımız tamam mı? Şimdi. Ee, hemen müşterimize müşterimize sınırsız açalım. Zamazor'dan alışveriş yapmamız lazım. Para lazım bize şu an bol bol. Peki ne yapabiliriz? Şöyle bir bakalım. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Bu bir kere bu masayı değiştireceğim ben abi daha sonra. İkinci elciye o masayı satabiliyor muyum acaba? Bu masayı ikinci elciye satabiliyor muyum acaba? Zamazor'a bir girelim. Masa çok kötü ya. Ne oldu? Oyun dondu gene. Yayın dondu. Komple her şey dondu şu anda. Heh, düzeldi.
Tamam. Yayın bir gitti geldi mi acaba? Bilmiyorum da bir dondu bende. Şimdi desk. Desklere bakalım. R G B'li bir şey almayacağım. Daha önce bu upgradable table hoşuma gitmişti de. Bizim aldığımız R G B'li masa kaç? sekiz yüz. Şu bir gelsin bakayım ya. Hatta bundan iki tane alabiliyor muyum? Dur bir tane alayım da tipine bakayım bir ondan sonra. Bunu bir alalım. Tamamdır. Bu boşalmış. Bunu gidelim çöpe atalım. Yukarının kokusuyla aşağının kokusu aynı değil mi? Yukarıda bir değişiklik yok. Yok. Güzel. üç yüz altmış yedi. O bahşiş güzel. Alırım. Sende kaç para var? Güzel. Saat biri geçti galiba değil mi? Saat beş. Kafeyi kapat abi. İndir aşağıya. Gidelim bir oyunumuzu kaydedelim. Deve geldi. Deveyi alalım. Şimdi up, upgradable diyor ya, bunu nasıl upgrade ediyoruz bilmiyorum. Bu upgradable adı öyle herhalde. Anlamadım. Hatta şöyle yapalım. Sen gel abi. yüz otuz dört girişimci puanımız varmış. Kafeden şunu bir yapalım. Hırsız işinden bir uğraşmayalım artık. Şimdi ee, burası burası bakıyorum şöyle bir.
Bunu şöyle koyuyoruz. Kaç milyon dolarımız var? bin üç yüz. Gel abi şuraya. Bu niye çalışmıyor abi ya? Çalışsana. Zamazor'a gel. O masayı beğendim ben ya. O masa güzel. Desklere gir. bir, iki. iki bilgisayarımız var şu anda. Tamam. Ödemeyi tamamla. Bu da gelsin abi. Maili şey yapalım. Sabah oldu ama işlerimizi daha bitiremedik. Bu akmaya devam etsin. Şimdi kafeye bir kepengini açayım da. Deve. Hah, deve geldi. Güzel, şu deveyi bir alayım. İçeri kimse girmesin. Sonra gideyim şu şeyi satabiliyor muyuz ona bakayım bir. R G B'li masayı satabiliyor muyum ona bakayım bir. Satabiliyorum. beş yüz on dokuz. sekiz yüz aldık. beş yüz on dokuza veriyoruz. Al abi senin olsun. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar. Canlı yayındaki arkadaşlar. Kapat şurayı. Şimdi masamızı alalım elimize. Hop tamam. Şimdi sen gel abi. Bunu ah, oldu tamam sanki. Şöyle koyalım. Bunu gel. Döndür abi şöyle. Gel abi. Döndür şöyle. Gel. Sen de gel.
Ondan sonra bunları yenileyeceğiz abi. Bunları yenileyeceğiz. Bunun ön arkası neresi? Tamam. Şunu da döndürelim, hemen şuraya koyalım. Buraya önce şey koyalım. Mousepad'i koyalım. Hatta o mousepad'i şimdilik şu tarafa koyalım ki e, o masa daha tamamlanmadı ya, orayı beraber tamamlarız bu ötekilerle. Bunda yeni malzeme bunda kalsın. Bu arada şeyi ters koyduk. Şöyle döndüreyim. Koyduk abi. Alalım mouse'umuzu. Tamamdır. Bunu alalım. Bunu alalım. Oyunu kaydedince internet kafe tekrar gider misin? Gideceğim kankam, gideceğim. Aklımda o. Hmm. Tamam abi. Standarda bağlayacağız internet kafe. Aynı monitör, aynı kasa, aynı klavye gibi gibi şeyler. Standarda bağlayacağız. Şimdi şu masayı alalım. Biraz para kazanmamız lazım bu arada sevgili dostlar. Ee, buraya bilgisayar dizeceğim. Buraya belki bir adet daha bilgisayar. Şuraya bir adet, yani bir adetten kastım benim için şurası bir adet bilgisayar. Ondan sonra ha, buraya slot koyarız birkaç tane daha. Tamam, burayı komple slotla kapatırız abi. Ee, bir adet bilgisayar, bir adet bilgisayar buraya. iki adet bilgisayar, yani toplamda dört adet bilgisayar zaten bizim e, işimizi görür. Bu arkalara ne yaparız ne ederiz bilmiyorum. Şimdi e, gidelim oyunumuzu kaydedelim. Gidelim oyunumuzu kaydedelim. Sen gel gel gel. Sen amacın ne senin? Önce ikinci elciye gideyim üzerimdeki. Teşekkürler Osman hocam, hoş geldin. İkinci elciye gideyim, üzerimdeki masayı satayım abi. Old computer table sat.
Ne izliyorsun babacığım? Amouranth mı? Tamam, devam. Evimize gidelim. Açıl. Kapan. Çık, çık. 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 Şakir, Mafolduk T V'ye çay. Eyvallah Kerem, Ufuk, Roblox. Hoş, hoş geldiniz. Müşterilere yemek, içecek falan senin mi alman gerek? Sonra aç pişir. Yo, nereden alacağım ki yemeği? Bakarız ona şimdi tekrar. Şimdi geldik. Oyunumuzu bir kaydedelim. Sevgili dostlar. Sonraki bölüm sonra. Kendinize çok iyi bakın. Bölümü burada sonlandırıyorum. yirmi dakika olmuş. Bu oyunun bölümlerini birazcık kısa tutacağım. Ee, hemen şimdi aralıksız devam edeceğiz. Siz, siz de oynatma listesinden diğer bölüme direkt olarak gelebilirsiniz. Eyvallah.